Şöyle söyleyeyim. Eskiden piyasa değeri defter değerine bakardık bankaların. Yani ben ilk sektöre başladığım zaman hani piyasa değeri defter değeri birin üstünde olan bankalara pahalı derdik. Ama son zamanlarda artık 1,5'lu seviyeler oldukça fazla normalleşmiş gibi açıkçası duruyor. Bankaların upside potansiyelleri hani çok fazla değil temel perspektifte baktığımız zaman, ama yurt içi taraftan gelen faiz indirimleri ya da yurt içi taraftan gelmesi muhtemel faiz indirim beklentileriyle birlikte bankaların fonlama maliyetlerinde bir düşüş beklentisi var. Diğer taraftan kredi mevduat spreadi tarafında da mevduat faizleri tarafındaki geri çekilmeyle birlikte bir geri çekilme beklentisi oldukça fazla. Ama bu süreçte bence TÜFE endeksi borçlanma araçları kapsamındaki gelirler daha fazla ön plana çıkacak. Bu ne demek? Enflasyon geri geldikçe bankaların TÜFE endeksi borçlanma araçları kapsamındaki gelir portföyleri daha da azalacak demek. Bu bankacılık için olumsuz bir hani data olarak ön plana çıkıyor. Ama benim gözlemlediğim ve araştırdığım kadarıyla Garanti Bankası'nın TÜFE endeksli borçlanma araçları kapsamındaki gelir portföyü diğer bankalara göre daha az. O yüzden ben yabancı yatırımcı ilgisiyle birlikte yurt içi taraftaki dinamiklere bağlı olarak Garanti Bankası tarafının ön plana çıkmasını açıkçası bekliyorum. Yabancı yatırımcılar özellikle bu süreçte borçlanma araçları piyasasından oldukça yüksek getiriler elde ettiler. Zaten haftalık para banka istatistiklerine ve yabancıların hisse dips işlemlerine baktığımız zaman dipsler tarafında yoğunlaşan bir yabancı yatırımcı kitlesi vardı. Şimdi faiz indirimleri oldukça ister istemez borçlanma araçları piyasasında gelirler de düşecek. Buradaki gelirlerin düşmesi de yabancı yatırımcıyı bizim yurt içi taraftaki riskli varlıklara çekecektir diye düşünüyorum. Ve yabancı yatırımcılar biraz daha bildikleri sularda yüzerler aslında. Faiz indirim döngüsünden bankaların olumlu etkilenebileceğine dair beklentiler yabancı yatırımcıların ilgisini çekecektir. O yüzden bankacılık tarafının lokomotif görevi görmesini bekliyorum. Her ne kadar temel perspektifte çok fazla upside olduğunu söyleyemeyeceğim ama hikayesel bazlı olarak ben bankacılık tarafının dediğim gibi endeksteki ağırlığının da yüksek olmasından kaynaklı olarak endeks yükselirse bankacılık tarafı bence başı çekecektir. Geçen sene de benzer bir hikaye vardı. Faiz arttırımları normal şartlar altında ekonomiler tarafında bir durağanlığı beraberinde getirir ve ekonomiler tarafındaki durağanlık da mali sektörle başlar. Zaten karlılıklar tarafındaki geri çekilmeyi de 2024 yılında gördük. Ama hikayesel bazlı olarak rasyonelite çerçevesi içerisinde atılan adımların rakamlara da makroekonomik rakamlara da sirayet etmesi bankacılık tarafındaki fiyatlama mekanizmasının yukarı yönlü gitmesine sebebiyet verdi ve geçen sene en çok kazandıran sektör gruplarından bir tanesiydi. Enflasyonu yenen sektör gruplarından bir tanesiydi. O yüzden Garanti Bankası'nda ben açıkçası hem hikayesel bazda hem de temel tarafta biraz daha diğer bankalara göre upside'ının yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
170 lira 70 kuruş gibi bir hedef fiyatımız var burada.
revize ettik. Yukarı yönlü revize ettik. Ama son zamanlarda zaten yukarı yönlü gitmesiyle birlikte temel tarafta dediğim gibi upside tarafında biraz daha daralma var. Şimdi şöyle bir Garanti Bankası tarafına bakayım. Garanti Bankası'nın aktif verimliliği de sektör ortalamalarının üzerinde açıkçası. Sonuçlar tarafına baktığımız zaman da böyle. 2025 yılı tahminimizde yaklaşık %3.8'lerde bu aktif verimliliği. 2024 yılında %3.5'a yakın yapmış şirket tarafı bunu. Garanti Bankası'nın alsat ve ücret komisyon gelirlerinin sürekliliği sayesinde de daralan kredi mevduat makası baskısından en az etkilenen bankalardan bir tanesi olacağı kanaatindeyiz. Burada öz sermaye karlılığını hani geçen sene yani 2025 yılında biraz daha %40 seviyelerde olur mu düşüncemiz vardı. Ama bunu biraz daha %33, %34'lü seviyelere indirdik bazı yükümlülüklerden kaynaklı. Ama %33, %34'lük bir öz sermaye karlılığı da bankacılık açısından oldukça önemli bir öz sermaye karlılığı. O yüzden Garanti Bankası tarafının ben bankacılık sektörü içerisinde yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de yatırımcılar açısından yorum yapmak isterim Garanti Bankası'na. Fiili dolaşımdaki pay oranının %14'lere kadar düşmesi biraz daha hem volatilite yükseltebilir hem de hızlı yukarı yönlü hareketler ya da hızlı aşağı yönlü hareketlerde de biraz daha o taraftaki spread açılabilir diye düşünüyorum.